Dilek ve temennisiyle emeği geçenlere de şükranlarımızı sunarak hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Rabbim herkesin bu gayretini sadakayı cariye kılsın. Lillahi Teala'l Fatiha.
İmam Hatip meselesi aslında tam da Türkiye'nin birinci yüzyılında ta ki AK Parti iktidarı görevi devraldığı güne kadar sıkıntılı süreçlerin adeta simgesi haline geldi. Katsayı adaletsizliğinden tutun da başörtülüler vesaire. Bunların hepsini millet olarak birlikte yaşadık. Hamdolsun bunların tamamı artık gündemimizden düşmüş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli duruşu, bu konudaki ısrarı belirleyici oldu. İmam Hatipli kardeşlerimiz başta olmak üzere bu ülkede milli ve manevi değerlerle bezenmiş bir nesil görevi devralmış oldu. Bugün burada önderimizin Kahramanmaraş'taki faaliyetlerini yürüteceği bir binanın açılışı gibi görebiliriz. Önderle birlikte olan bütün hizmet ehli kardeşlerimiz bunu en güzel şekilde gerçekleştirecek. Türkiye yeni bir yüzyıla girdi. Bizim yapacağımız çok şey var. Türkiye, Türkiye'den müteşekkil değil. Biz kendimiz için nefes alıp vermiyoruz. Bu necip millete dün olduğu gibi bugün de bel bağlayan, umutla bakan, gelecek için de beklentileri olan mazlum ve mağdur coğrafyalar. Artık Türkiye uluslararası düzeyde sözüne itimat edilen ve yaptıklarıyla adeta bundan sonra yapılacakları da öngörülebilen bir ülke ve bir liderle yolumuza devam ediyoruz. Türkiye yüzyılında aziz millet daha yukarılara, daha yüce noktalara erişirken başta İslam coğrafyası olmak üzere sıfatları maalesef zikredildiğinde açlık, cehalet, savaşlarla özdeş hale gelmiş olan İslam coğrafyaları başta olmak üzere mazlum ve mağdurlar nefes alacaklar, almaya devam edecekler. Bu mekan sayesinde bu mekandan rahle-i tedrisattan geçmiş olanlar, gelecek olanlarla, geçecek olanlarla bir arada olacaklar ve çok güzel işlere imza atmış olacaklar. Burada Hanifi Toptaş Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Bu mekanı önderimize tereddütsüz sağladıkları için. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel kardeşime çok teşekkür ediyorum. Çünkü başkanımız da özellikle teftişiyle ilgili konularda gerekli aksiyonu aldı. Biz inşallah önderimizi Kahramanmaraş'ta hem kurallarımız hem de kadrolarımızla en güzel şekilde yaşatacağız diyorum.
bin dokuz yüz elli bir senesinde Mahmut Celalettin Ökten Hoca'nın inançlı bir avuç kadroyla başlattığı o büyük mücadele bugün Türkiye'nin seksen bir vilayetini kuşatmanın ötesinde dünyanın dört bir yanına yayılmış yirmi dört ülkede elli dört İmam Hatip okuluyla Türkiye'nin ilk yüz yılında ihraç ettiği tek eğitim modeli olarak bir iftihar vesilesi olarak karşımızda duran İhlasla Allah rızası için başlanılan her hayrın Allah'ın yardımıyla, inayetiyle yeryüzüne nasıl bir umut ışığı olarak yayıldığının göstergesi olarak karşımızda duruyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde İmam Hatip davası Türkiye'nin ihya ve inşasında en büyük katkıyı sağlayan kadrolara dönüştü İmam Hatip camiası. Kahramanmaraş'ta bu mücadeleyi veren, bu İmam Hatip davasını sürdüren kardeşlerimizin bir merkezi açılıyor. Fakat meseleye asla bir bina açılışı, bir merkez açılışı olarak bakmıyoruz. Çünkü İmam Hatip davasını biz yirmi birinci yüzyılın mayası olarak görüyoruz. Türkiye yüzyılının inşasının basamak taşları olarak görüyoruz. Rabbim bu çalışmayı yapan, destek veren herkesten razı olsun.
Başta Sayın Bakanımız olmak üzere bize bu konağı kazandıran, tahsis eden on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Bey'e, emeği olan, destek veren, buralara kadar zahmet buyurup gelen Sayın Kaymakamımız da başta olmak üzere siz değerli misafirlerime çok çok teşekkür ediyorum.